Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Terazi burcunun niyetine, yükseleni ve ay burcu terazi olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Terazi burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. E, fincanın dışında bir görüntü çıktı. Ben atlamak istemedim arkadaşlar. Bakın. Ağaçlık bir yerde bir kişi oturmuş, elinde telefon, sizi düşünüyor. İki yolun kesiştiği bir kişi şurada oturmuş, elinde telefon. Bakın adında soyadında da İ harfi var. İ, L harfleri var. Şurada tamamen çıkmış bakın. Daha net göründü. Evet. Yani aranızda uzak yol mesafesi olan bir kişi, adını da soyadını da toparlayalım arkadaşlar. İ, L harfleri var. İki yolun birleştiği, kesiştiği ağaçlık bir yerde oturuyor. Bu kişi elinde telefon, size kırılmış. Şu an küs olduğunuzu, görüşmediğinizi görüyorum arkadaşlar. Elinde telefon sizi özlemiş, seviyor aslında, değer veriyor. Ama aranıza bir kırgınlık, bir mesafe girmiş olduğunu görüyorum. Sizi arayacak ve buluşma görünüyor arkadaşlar. Fincanın dibinde ise o kadar çizseniz olmaz dedim. Tam göründü arkadaşlar. Bakın beyaz bir at resmi. Görüyor musunuz? Kuyruğu bile var tam dibinde. Evet. Ee, bekarlar için hayırlı bir kısmet e, karşınıza çıkacak. Bu kişinin adında soyadında C ya da Ç, E, N harfleri çıktım. beş gün içinde kısa bir zamanda yani bu kişiyle tanışacaksınız. Esmer, uzun boylu bir kişi, ruh eşiniz adeta. Bu tanışma kısa bir zamanda evlilik ile sonuçlanacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Başka bir anlamda versiyonda ise genel kolektif açılım, özel açılım değil, uyanlar alın lütfen. Maddi sorunlarınızın biteceğini gösteriyor. İş hayatınızda iyi gelişmeler, kariyerinizde yükselmeye yaşayacaksınız ya da kazancı güzel bir işe gireceksiniz arkadaşlar. Evet. Siyah saçlı, buğday tenli, saçını yandan taramış, hatta gözlük takan bir kadın ile üç gün içerisinde, şurada arkadaşlar çok net çıkmış. Sizler de görebilecek misiniz? Şurada arkadaşlar. Evet. üç gün içerisinde bir tartışma görünüyor. Akrabanız, komşunuz, yine uyanların, iş yerinizden arkadaşınız olabilir. Sizi çekemeyen, kıskanan, düşmenizi bekleyen bir kişi olarak görüyorum. Ee, yanına bir kişiyi de almış, erkek bir hocaya gitmiş. Senin hayatınıza maddi ve manevi iyi gitmesin diye işlem, büyü yaptırmış olduğunu görüyorum. Şu an evinizin, bakın arkadaşlar, kapkaranlık, hanenizin içi, şurası kapkaranlık görünüyor. Ee, Bu yüzden e, kafanızdaki soruların cevabı bu olsa gerek. Bu yüzden işleriniz yolunda gitmiyor. Benim bu kadar her şeyim niye ters gidiyor diye düşünüyorsunuz, sıkılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Önleminizi alın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Korumanızı yapın. Evet. Bir hafta içerisinde bir okuma mevlüt gibi kalabalık bir ortama gidecek olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. E, güvendiğiniz, arkanızı döndüğünüz, adında soyadında, e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, odaklanıyorum. I, T, S harfleri olan <clears throat> e, hatta şöyle söyleyeyim, kafanızda ters çevirmişsiniz. Bu kişiyi değersiz bulmuşsunuz. Bir hafta sonra şöyle söyleyebilirim. Bu kişiden öyle bir iyilik göreceksiniz ki şaşıracaksınız arkadaşlar. Şaşkın bakan gözler çıktı. Evet. iki üç rakamları çıktı. İkili üçlü vadelerde yüksel, yüksek makam mevki sahibi bir kadın ile bir iş konusunda e, yüklü bir para e, kazanma konusu gündeme gelecek. E, bu kadın size destek olacak. Bu yüksek mevkideki bir sözleşme imzalayacaksınız. Masada yedi kişi olduğunu görüyorum. Bu kişilerin adında, soyadında A, I, T, K, E, D harfleri var. Bir kişi bir harf bile varsa uyanalım arkadaşlar. Bu hatırlatmamı yaptıktan sonra devam edelim. Biraz hızlı konuşuyorum. Çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar. Danışanlarım var. Ee, özel açılım ve danışmanlık yapıyorum. Kişisel gelişim uzmanıyım. Kuantum yaşam koçuyum biliyorsunuz. Ee, hem özel açılım yapıyorum hem e, kişisel gelişim, e, kuantum yaşam koçluğu yapıyorum. Bu konuda da danışanlarım var. Konuşamadım, dilim sürçtü sabahın ilk saatlerinde sesim kısık. Kusura bakmayın. İki e, türlü ders veriyorum. Açılım yapıyorum. E, yani çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, vakit ayırdığım zaman gelip hızlıca konuşuyorum. Sabahın erken saatlerinde sizler de bana vakit ayırıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Evet, devam edelim. O yüzden biraz hızlı konuşuyorum. Bilginiz olsun. Uzakta bir akrabanız, arkadaşınız vefat haberi alıyorsunuz. Ee, bu kişinin adında soyadında İ harfi var. Uzun boylu, zayıf, esmer tenli bir kişi bu. Telefonda haber geliyor. Gözyaşı döküyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz. Hayat bu, acı tatlı hepimizin başına gelebiliyor arkadaşlar ve oraya gidiyorsunuz. Evet, devam edelim. Bu hafta iş hayatınızda dengeleri sağlamak ve işbirlikleri ön planda olacak arkadaşlar. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi ilerletecek ve çevrenizde olumlu bir etki bırakacaksınız. Ee, bu hafta iş hayatınızda yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Fiziksel sağlığınıza özen göstermek bu hafta enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak. Egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları genel yaşam kalitenizi arttıracak. Stresten uzaklaşmak için meditasyon veya rahatlatıcı aktivitelerde faydalı olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar <clears throat> lavanta e, kötü enerjilerden korur. Ben de kullanıyorum. Buraya koydum, odakladım, e, duamı edip geldim. Şifalı bir açılım, şifanızı alın. Elim çarptı, düştü. Bu ne diye sormayın. Lavantayı bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar ben de. Evet. Devam edelim. Aşk hayatınızda ise ilişkilerinizde anlayışlı olmak ve duygusal bağlarınızı güçlendirmek için iletişim çok önemli arkadaşlar. Ortak kararlar almak ve ortak projeler üzerinde çalışmak ilişkinizi güçlendirecek. Hafta sonu, yani bugün yarın gibi olabilir, bir atmosfer yaratmak için özel zamanlar ayırmak önemli arkadaşlar. Genel olarak bu hafta hedeflerinize odaklanmak, iş ve özel hayatınızdaki dengeyi sağlamak için bir fırsat sunuyor. Kendinize zaman ayırarak içsel e, dengenizi koruyun. Pozitif düşünce ve açık iletişim genel yaşam enerjinizi artıracak dostlarım. Dedikten sonra evet arkadaşlar tabağımızı <clears throat> dökelim. Ee, bakalım tabağımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak terazi burcu için. Sevinç gözyaşlarınız çıktı arkadaşlar, bakın. Ee, bu hafta yine adında soyadında A, T, K, S harfleri olan e, bir erkeğin, e, şurada görebilecek misiniz bilmiyorum. Evet, bir erkeğin e, desteğiyle uzun zamandır planladığınız bir hayalinizi gerçekleştirmek için ilk adımı atacaksınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Yine bu hafta mahkeme e, süreçleriniz olumlu sonuçlanacak. İlahi adalet yerine geliyor dostlarım. Evet, Rabbime şükürler olsun. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Rabbim verdiği özel bir yetenekle ben bunları söylüyorum arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun dedikten sonra devam edelim. Aile içerisindeki sağlık problemleri, e, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu hafta e, bitiyor. E, huzurlu bir döneme giriş yapıyorsunuz. Yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz hayatınızda. Hepsini okuyorum. Yorumlarınız benim için değerli arkadaşlar. Eğitim, iş hayatınızda yükselişe geçiyorsunuz. Terfi alıyorsunuz. E, ya da okul hayatınızda başarı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Her şey gönlünüzce olsun dostlarım. Sizin ve benim hepimizin e, güzel kodlayalım. Güzellikler gelsin arkadaşlar. Aile içerisinde erkek karakterlerle yaşanan problemler çözüme kavuşacak. Yani abi, baba, amca, dayı gibi e, bu kişilerle yeni bir başlangıç, ortak bir iş yapacak olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bir de ani gelişen bir seyahat planı, yolculuk planı yapacaksınız yine bu hafta. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi de verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılımı beğendiyseniz eğer e, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. E, zil, e, videolarımdan haberdar olmak için zil bildirim sesini açmayı unutmayın. Haftalık, aylık ve yıl olarak burçları çekiyorum ve günlük bir özel açılım yapıyorum. Benim rehberliğimden yararlanmak için, uyan mesaj almak için sürekli beni takipte kalın dostlarım. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de nacizane emek veriyorum. Emeklerim karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Şimdiden Türkiye'den ve diğer e, Azerbaycan, Almanya, Özbekistan, e, Hollanda, Kıbrıs, Belçika, Bulgaristan ve daha birçok ülkeden bana destek olan dostlarıma, takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ruhtaşlarım. Yarın e, izleyene özel genel açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.